Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem, harfiyatçı Rüstem, kamyoncu Rüstem diyelim. <laughs> Yine çalışıyoruz arkadaşlar. Yeni bir gün. Neredeyiz? Basın Ekspres'teyiz. Bakın sol tarafta Mylom İstanbul. Mahmut Bey yani gişelerin orası. Benim arka tarafım Yeşilköy. Atatürk Havalimanı istikameti. İki telli halkalı istikameti. E5 olarak yani. Ön istikametimde hemen buradan sağdan girersek Edirne gişeler, bir sonrakinden girersek İkitelli organize, düz devam edersek 3. köprüye gidiyor arkadaşlar. Biz düz devam edeceğiz. Yalnız sapaktan girip ne yapacağız? Kısmetse hep birlikte Habibler Cebeci Döküm'e gideceğiz arkadaşlar. Harfiyatımızı yükledik. Bugün nakliye yüklediler. Herhalde kendi makineleri aşağıya inmiş. Toparlama yapıyor. Sahayı toparlıyor. O yüzden boş durmasın diye arabalar nakliyeye gönderiyorlar. Olabilir, normaldir. Yani tabii ki bu arabalar sonuçta para kazanmak için almış. Bizim de bir maliyetimiz var arkadaşlar. O yüzden nakliye geldik arkadaşlar. Sol tarafımız İkitelli organize arkadaşlar. İkitelli organize sanayi bölgesi. İşte bu yolu buradan dümdüz devam ederseniz, şuradan dümdüz devam ederseniz, bakın şuradan araçların gittiği yerden, bu yol Odayeri gişelerden 3. köprüye bağlanıyor arkadaşlar. Soldan. Biz sağdan giriyoruz. Tekstilkent Hal Otogar istikametine de buradan girilir. Benim girdiğim yerden. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz arkadaşlar. Aynı devam. Çalışmaya devam. Bir iki gün ara verdik. Yine geldik tekrar. Kısmetse çalışacağız. Bakın İkitelli organize karşısı. Bir ufaktan müsaadenizi isteyeceğim. Bir konuya değineceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Saygı duyuyorum. O arkadaşımıza da saygı duyuyorum ayrıyeten. Herkes arkadaşlar zaten hepimiz aynı şeyi düşünsek, hepimiz aynı şeyi yapsak hayat çekilmez bir hal alır inanın. Tabii ki sen öyle düşüneceksin, ben böyle düşüneceğim, ben böyle düşüneceğim, sen öyle düşüneceksin. Ama arkadaşımız beni herhalde yanlış anlamış. Şimdi ona ufaktan bir o konuya değineceğim. Nacizane eğer ben kasten bir şey söylemedim ama yanlış anladığı için söyleyeceğim. Zannedersem yanılmıyorsam ismi Serdar'dı. Bu hayat şartlarından konuşuyorduk arkadaşlar geçen gün, bundan bir iki video önce.
Kiralara falan değinmiştik. İşte kiraların çok arttığını, işte yani İstanbul'da şu an benim oturduğum semtte bile diyelim Bağcılar'da, hani Esenler'de, Güngören'de, o taraflarda bile arkadaşlar 3000 lira, 2,5, 2,5'a zaten zor bulunuyor. 3000 lira, 3500, hep öyle kiralar olmuş. Ben gerçekten rahatsızım yani bu konuda bir vatandaş olarak. Bu sağ tarafımızda İstoç alışveriş merkezi arkadaşlar. Burada her şey var. Ben bu konudan rahatsız olduğumu söyledim arkadaşlar. Yalnız tabii orada da dedim ki hani veriyorlardı arkadaşlar dedim yani. Vermemek lazım dedim aslında. Bakın hani yani tamam ev sahibi istiyor da şimdi veriyorlardı arkadaşlar dedim yani. Hani vermeseler inanın böyle olmaz yani bu. Ondan sonra o arkadaş da kızmış bana. Gücenmiş diyeyim daha doğrusu. Kızmış demeyeyim. Gücenmiş bana. İşte yok hayat şartlarından falan vermeyelim de ne yapalım gibisine. Şimdi bakın arkadaşlar. Serdar'a söylüyorum özellikle de. Serdar'cığım bakın. Yanlış anlama, ben şahsıma demiyorum. Babam için konuşuyorum. Biz de kiracılarımız var bizim de. Yalnız şimdi ben diyorum ki bakın arkadaşlar. Bir adam vicdansızsa, ben vicdansızsam, ben şimdi 10 lira istiyorsam senin de çıkarıp 10 lira vermem mi gerekiyor arkadaşım? Niye veriyorsun? Verme. Ben bunu demek istedim. Bakın dün açıklandı. Dün televizyonda dinledim. Ben kendim dinledim. Kira, özellikle kira olayı açıklandı. İstanbul'da bu kira olayı açıklandı arkadaşlar. %25'ten sınırlandı. Kanun şimdi diyor ki %25 diyor zam olayını diyor. Şimdi hani 1000 lira veriyorsan 1250 lira olacak diyor kira diyor. Ha baktın ev sahibi fazla mı istiyor? Gitsin kanuni yoldan şikayet etsin kardeşim, hakkını ar. Sen normal kiranı ödedikten sonra sen zammını normal tepe tüfeğe göreydi. Tepe tüfeğe göre yaptı. Ben onu demiştim o zaman. Arkadaşlar neyse tepe tüfe yaparsınız zammını. Fazlasını ister ver. Ha istisnadır. Adam ister arkadaşlar. Kim onu misalen diyelim ki farz-ı misalen yeni evli arkadaşlar, yeni evlenen arkadaşlar ev kuracağı için ondan ister. Ona bir lafım yok. Ama zaten normal oturmuş standart bir hayatımız var hepimizin arkadaşlar. Hoş yani evlere zam geldi diye herkes ev mi değiştirecek yani? Bizim de kiracılarımız var arkadaşlar. Yani 4 odalı dairede adam yani benim kiracım 4 odalı dairede şu an 1200 liraya oturuyor arkadaşlar. 1500 lira yapacağız Kurban Bayramı'nda doluyor senesi. 1500 olacak kirası. Yani arkadaşlar devlet ne diyorsa odur. Kanun ne diyorsa odur. Şimdi ben onu demeye getirdim. Hani bir de dedim ki yani Hani farz-ı misalen o vatandaş 3000 lira istiyor diye çıkarıp veriyorlar dedim kardeşim. Hani millet vermese bunlar da bunu isteyemez arkadaşlar. Ben bu anlamda demek istedim ama Serdar beni yanlış anladı zannedersem. Yok hani hayat pahalılığından bahsetmiş, bilmem ondan bundan bahsetmiş. Ben o anlamda demedim Serdar'cığım, eğer dinliyorsan ben o anlamda demedim. Benim demek istediğim tamam hayat hepimize pahalı. O konuda bir sıkıntı yok da o ayrı bir konuşulacak bir şey. Yani ben siyaseti sevmiyorum konuşmayı arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim. Siyaset yapacak olsaydık giderdik siyasetle uğraşırdık. Yani hani bir partinin atıyorum A partisinin B partisinin gidersin gençlik kollarına girersin, ona girersin, buna girersin. O zaman siyasetle konuşursun. Ama bizim yani ben ekmeğini kovalayan bir kamyon şoförüyüm arkadaşlar. Yani kendi dünyasında küçük dünyam var benim. O küçük dünyamda öyle yaşamaya çalışan bir insanım ben. Hani bana ne A partisiymiş, B partisiymiş, o beni ilgilendiren benim cebimden alışveriş yaparken çıkan para arkadaşlar. Yani açık ve ne söylüyorum? Sen yani hepimiz yani bu ülkenin vatandaşıyız. Hepimizin bu ülke. Şimdi yanlış anlama Serdar'cığım. Hani şöyle söyleyeyim. Karpuz bundan bir ay önce diyelim farz misal 1-2 ay önce 50 liraydı kilosu. Şimdi düştü 3,5 liraya. Bu böyledir güzel kardeşim yani. Mevsiminde zamanında yersen fazla pahalı değil. Şimdi tamam diyoruz da arkadaşlar şimdi geçen seneyle bu seneyi bir mukayese etmeyelim arkadaşlar. Tamam doğru söylüyorsunuz. Herkesin diyorum ya bakın bir siyasi görüşü vardır, ne bileyim bir düşüncesi vardır, bir fikri vardır. Benim olduğu kadar senin de var. Ben senin fikrine saygı duyuyorsam sen de benim fikrime saygı duymak zorundasın. Zorunda değilsin de saygı duyarsın, geçer gidersin. Hepsi budur yani. Hani o yüzden gücenmeyelim birbirimize. Hiç gerek yok yani gücenmeye falan. Ben o anlamda dedim kardeşim. Yoksa yani yanlış anlama. Geçen gün de bir arkadaş söyledi. Bir firmaya gitmiştim hatta onun da videosunu paylaştım. Hatta bahsetmiştim konudan da. Hiç olmaması gereken bir muhabbet demiştim. Hani böyle patates soğandan konu açıldı. İşte yani ne bileyim arkadaşlar bilerek konuşacağız bazı şeyleri. Hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz aile geçindiriyoruz. Hepimiz yani ben 6 liraya patatesin kilosunu aldım. Çuvaldan 6 liraya aldım. Adam ertesi günü kaldırmış diyor ki 14 lira patates diyor. Ya arkadaş neresi 14 lira? Daha ben dün aldım 6 liradan yani. Gerek yok ki. Boş muhabbete gerek yok arkadaşlar. Kimi insan da böyle var ya boş muhabbet ediyor. İnsanların zihnini karıştırıyor. Yani laf olsun torba da olsun muhabbeti. Ya onlara ben gelmiyorum. Ben sevmiyorum öyle muhabbetleri daha doğrusu. O yüzden de Serdar'cığım hani ben girmek istemedim o muhabbete. Şimdi tabii ki hayat sana zor da bana mı kolay kardeşim? Sen de yaşıyorsun, gidiyorsun misalen ekmek alıyorsun. Ben de yaşıyorum, gidiyorum ekmek alıyorum. Sen de aracına benzin alıyorsun. Ben de aracıma benzin alıyorum. Bu hayat yani bana neyse sana da o arkadaş ya. Bana ucuza sana pahalı değil.
Hepimiz aynı bu hayat. Yani hepimiz birlikte bu geminin içindeyiz arkadaşlar. Ben bunu demeye çalıştım. Ben orada yani başka bir şey demedim ki, sen orada hani bana darılmış, gücenmişsin ama benim o konuda hiç yani oydu benim demek istediğim yani. Vermeyelim arkadaşlar. Ben hep bunu savundum. Bakın bir ev sahibi olarak söylüyorum ben bunu. Ev sahibi istiyor. Kardeşim ev sahibi olarak bakmayacaksınız. Ben geçen gün şu arabada çalışıyorum. Samimi söylüyorum. Bakın gittim bir yerden su aldım. Hava sıcaktı, su aldım. 1,5 litre su 3 lira verdim. Hava sıcaktı, içtim bitirdim. Bir iki saat sonra bir su daha alayım dedim. Başka bir yerde durdum. Adam benden 5 lira aldı ya. Şimdi ben 2 saat önce 1,5 lira verdim aynı suya. Ne yapayım şimdi ben yani o adam şimdi yani ne diyeyim ben şimdi anlamadım yani. Şaşırdım kaldım orada. Adamdan kavga mı edeyim yani şimdi ya ben bunu 3'e aldım şimdi 5'e mi satıyorsun diye. Ya arkadaşlar işte bizde de var biraz yani bizde de var. Oturup düşünelim yani bizde de var biraz sıkıntı. Bunu demeye çalışıyorum yani. Yoksa yani benim siyasetle miyasetle işim olmaz. Ben ekmeğinde çalışan bir insanım. Beni ilgilendirmiyor yani siyaset miyaset. Kardeşim herkesin aklı var, fikri var, düşüncesi var. Sana kim doğru geliyorsa atıyorum A partisi mi, B partisi mi? Ya iktidarı seviyor musun? Yarın öbür gün seçim olduğunda yine iktidara verirsin. Ha iktidarı sevmiyor musun? Yarın öbür gün seçim olduğunda gidersin muhalefete oy verirsin. Yani bu kadarla kalsa bizim için daha iyi gibime geliyor. Hani fazlası bize zarar arkadaşlar. Yani zarar dediğim yani sinir olarak, moral olarak gerek yok yani öyle şeylere. Bence. Ha sen yapmak istiyorsun yap kardeşim ama ben yapmak istemiyorum. O konuda <clears throat> bu muhabbeti burada kesmek istiyorum. Hani böyle kalsın yani. Ben Serdar'cığım bu amaçtan demiştim yani. <clears throat> Yoksa yani orada sen demiştin ki yok işte şu şu para bu bu para bilmem ne. Hepimize aynı para güzel kardeşim onlar. Hepimize aynı para. Geçen sene ne maaş alıyorduk şimdi ne maaş alıyoruz. Bir de onu oturup düşünelim. Yani gerek yok yani böyle şey konuşmalara. Sana da saygı duyuyorum bu arada. Neyse arkadaşlar geldik bu arada. Muhabbet güzel oluyor. <laughs> Muhabbet edince insan zamanın yolun nasıl geçtiğini de anlamıyorsun. Şaka maka Habiblere geldik arkadaşlar. Biraz daha kısmet olursa dökeceğiz. Vallahi inşallah yağmur yağmaz arkadaşlar. Yağmur bizim için sıkıntı. Yağmur yağdı mıydı döküm sahasına giremiyoruz, çıkamıyoruz. İnşallah yağmaz arkadaşlar. Çalışırız. Bugünkü yemeğimizi alırız.
Ya şimdi yağmur yağsa da alırız da yevmiyemizi. Şimdi bir arkadaşlar yani insan çalışıp hak edip almak var. Bir de yani şimdi gelmişsin bir iki servis atmışsın. Adam sana çıkarır yevmiyeni verir. Öyle bir şey olmaz da, vermemezlik olmaz da. Ama işte bir gülerek hani almak vardır. Bir de öyle hani öylesine suratını döküp almak vardır. Biz gülerek alalım yevmiyemizi. Birazdan dökümde de açayım arkadaşlar isterseniz. Bir de dökümde açayım, orada da şey yapalım. Az sonra dökümde görüşmek üzere. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bu arada yılların camisi, çok güzel bir cami. Yapandan da emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir cami. Habiblerin girişinde burayı bilen bilir. Az sonra dökümde görüşürüz arkadaşlar. Döküme geldik arkadaşlar. Bakın en aşağı indik bu sefer de. En aşağı iniyoruz. Hop hopçu arkadaş yönlendiriyor. O tarafa bu tarafa diye. Bizim işimiz böyle arkadaşlar. Şöyle gidelim de şuraya dökümümüzü yapalım. Bu arkadaş neyi bekliyor anlamadım. Şöyle dönelim. Şöyle. Dönelim ve şuraya yanaşalım arkadaşlar biz. Yoksa burada gürültüye gidecek olay. Öyle arkamıza bakarak gidelim. Yanaştık arkadaşlar.
Damperimizi verdik kaldırıcıya. Bakın arkadaşlar geliyorlar. 40 ayak araba. Damperimiz kalkıyor arkadaşlar. Bakın aynadan takip edebiliriz hep birlikte. Bu işte mesela şu an Tuma'ya çok yakınız arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın arkayı. Bakın yukarıya. Taş ocağının tabanındayız. Burası bildiğiniz taş ocağı arkadaşlar. İşte arkadaşlar zamanında Allah uzun ömürler versin babama. Yani benden alsın ona versin arkadaşlar. Çok dedi oğlum okuyun okuyun dedi. Ama biz okumadık arkadaşlar. Okumadığımız için şimdi şu an ne yapıyoruz? İşte böyle bu işlerle uğraşıyoruz. İşi tabii ki yapıyoruz ama arkadaşlar bir de işi yapar, severek yapmak var. Her insan arkadaşlar her insan sevdiği işi yapsın. Ben bunu isterim. Çünkü severek yaptınız mıydı oluyor arkadaşlar. Şimdi okusaydık kim bilir belki benim sınıf arkadaşlarım şimdi ilkokuldan sınıf arkadaşlarımın şimdi kim bilir kimi belki avukattır, belki başkomiserdir, ne bileyim belki bir komutandır. Bilmiyorum. Biz de kamyon şoförü olduk. Ha, iyi mi oldu? Ne olacak arkadaşlar? Cenab-ı Allah alın yazısı diyelim. Herkesin bir alın yazısı var. Herkesin alnına ne yazılmışsa onu görüyor. Bizimki de buymuş demek ki. Böyle oldu. Olsun. Yani ben ne yapalım hayatımızdan şimdi şikayet mi edelim? Ben memnunum hayatımdan. Sorun yok yani. Burayı da yeni sulamışlar. Şuradan gidelim. Araba zor çıkar burada. Sulandığı zaman bizim için biraz ufaktan da olsa bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ama Allah'ın izniyle çıktık. Bir sorun yaşamadan paldır küldür çıktık arkadaşlar. İşte bu döküm yollarını görüyorsunuz. Size belki dikkatinizi çekiyordur. Bakın şurası, şu aşağıya bakın arkadaşlar. Size bu aşağıyı özellikle çekeceğim. Böyle kanyon gibi aynı, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte böyle taşlar böyle oya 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 ta aşağı kadar iniyorsunuz. Bir gün inşallah bir videoda burayı komple size çekip göstereceğim. Niyetim öyle yani. Bir dakika durup orada çekip göstermek istiyorum sizlere. Onu sizden paylaşmak istiyorum o alanı.
Taş ocağı işte zamanında yıllardır artık çalışa çalışa kaza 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 bu şekilde geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra da doluyor. Dolduruluyor. Bir gün ama kısmetse çekeceğim bir videoda. Özellikle o aşağıları size yani hiç yoktan şu yakın yerden duracağım. Aracımla durup size çekip göstermek istiyorum. Burada yani öyle arkadaşlar, gönül ister ki şimdi hani çekeyim ama işte onun bir fırsatına getirmemiz lazım. Yasak arkadaşlar. Öyle yani araçtan inip de burada öyle şey yapmanız yasak yani. Ama ben bir gün bir şeyine getireceğim. Arabayı şöyle kenarda bir yere çekeceğim ama aşağıda olacak o, burada olmaz. Burada çünkü bakın burada görevliler var. Görürler. Ne oluyor arkadaşlar? Ondan sonra bize yasak koyuyorlar. Atıyorum 2 saat yasak koyuyor arabanıza. Döküme geldiğinizde 2 saat döküme giremiyorsun. Orada bekliyorsun. Şimdi mal sahibine de bunu izah edemeyiz. Diyemeyiz abi işte video için oldu. Diyemeyiz bunu. O yüzden çaktırmadan onu bir gün size çekeceğim ama oraları. Arkadaşlar. İşte dökümcülük böyle arkadaşlar. Harfiyatçılık, döküm böyle. İşte bakın hafiften yine kuyruk olmuş ama olsun, çabuk gidiyor burada kuyruk. Çabuk eriyor. Ama farkındaysanız önceden de seyreden arkadaşlar bilir. Çift alan dökümde pek böyle kuyruk olmuyor arkadaşlar. Çünkü burası daha yakın yer bir de arkadaşlar. Bu döküm merkeze daha yakın. İstanbul merkeze daha yakın. O yüzden diyebilirim ki ya bir dakika ben bir kilometre ölçeceğim. Kaç kilometreymiş burası? Ben bunu bakacağım kaç kilometre diye. Bakalım kaç para yakıyor, kaç para şey yapıyor. Ben size onun hesabını çıkarırım. Unutmazsam kilometre olayını ben bunun hesabını size çıkarırım arkadaşlar. Döktük, çıkıyoruz arkadaşlar. Videoda bazı hani şeyden, muhabbetten dolayı sıktıysam size özür diliyorum. Ama istemem yani hiçbir arkadaşım gönül koysun, gücensin. Burada ben günümü paylaşıyorum arkadaşlar. Yani tabii ister istemez hani muhabbet olsun diye söylediğim bir kelime yanlış anlaşılmış da olabilir.
Hani ben kimseyi şey yaparak konuşmadım. Hiçbir hani siyasi olayla gülerek de konuşmadım orada. Ben sadece naçizane bana göre doğru bildiğim bir şeyi paylaştım sizinle. Serdar arkadaşımıza eğer kırdıysam bilmeden özür diliyorum Serdar'dan. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyelim. Bundan sonra birkaç videoda da paylaşacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim yani, yanlış anlamasın kimse. Aşağıda bir abone ol şeyi var arkadaşlar, kırmızı. Eğer oraya basıp abone olursanız, o bildirim zilini de açarsanız, o zilin etrafında iki tane çizgi var. Onu da tıklarsanız video paylaştığımda haberiniz olur arkadaşlar. Ne bileyim, abone olursanız sevinirim. Şu abone sayısını iyi gidiyor. Maşallahımız var. Artıralım biraz daha. Zaten 1000 olduğu zaman arkadaşlar ardı gelir. Önemli olan 1000 olması. Nelerden bahsetmemi istiyorsanız bu harfiyatla ilgili, ne bileyim bu ağır vasıtayla ilgili naçizane bildiğim bir şey varsa paylaşırım. Yazın, okurum, paylaşırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Her zamanki dediğimiz gibi Cenab-ı Allah hastalara şifa versin. Dertsizlere derman olsun. Borçlulara bol para diyelim. Daha güzel iş imkanları diyelim. Ve ondan sonra arkadaşlar bizim gibi şoförlere de ilk evvela, paradan önce ilk evvela sinirsiz, stressiz, güzel bir gün diliyorum. Ondan sonra bize de daha iyi iş imkanları, daha güzel kazanç diliyorum. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi arkadaşlar abone olun. Beğenirseniz zaten onu söylemeye gerek yok. Orada bir beğeni tuşu var. Basarsınız ona. Ama abone olalım arkadaşlar. Şu abone sayısını çıkaralım. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tam karşımızda köpek barınağı. Her şey onlar için arkadaşlar. İşte bu abone olun dememin tek sebebi odur. Eğer buradan bir şey yapıyorsak, paylaşıyorsak arkadaşlar, aldığımız bütün bir şey alırsak eğer şayet bu köpeklere mama olacak arkadaşlar. Bir o kadar da ben koyacağım Allah izin verirse. Mama alacağım onlara. Selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.